Suda eriyen vitaminlerden birisi olan B12, insan sağlığı için son derece önemlidir. Vücut tarafından üretimi yapılmayan B12 vitamini sinir dokusunun sağlığı için kırmızı kan hücresi üretir. B12 vitamini vücudumuzun ihtiyaç duyduğu ancak üretemediği suda çözünen önemli bir vitamindir. Vücutta depolanma oranı oldukça düşük olan vitamini düzenli alınması önerilmektedir. Peki B12 eksikliği nasıl giderilir? B12 eksikliği var ise vücudumuzda nasıl bir sorun ile karşılaşırız? Alternatif yollar nelerdir? Ağız içi yaraları, anemi nedeniyle ciltte solukluk, nefes darlığı, halsizlik ve üşüme, kuru cilt, denge problemleri, depresyon, sinirli ruh hali, ellerde ve aynı zamanda ayaklarda uyuşma, hafıza problemleri, iştahsızlık ve kilo kaybı, odaklanma problemleri, saç dökülmesi, bebeklerde refleks sorunları, tahriş ve beslenme güçlüğü B12 eksikliğini gösteren belirtilerdir. B12 eksikliği nasıl önlenir? B12 eksikliği nasıl giderilir sorusu da merak edilenler arasında. Çoğu insan süt, süt ürünleri, deniz ürünleri, yumurta, kümes hayvanları ve eti yeterli düzeyde tükettiğinde eksiklik yaşamaz. Bu nedenle B12 eksikliği ne yemeli sorusunun yanıtı süt, süt ürünleri, deniz ürünleri, yumurta, kümes hayvanları ve ettir. B12 eksikliği olanlar ne yemeli sorusu da sıklıkla dile getirilir. Bu eksikliği yaşayan kişilerin B12 vitamininin emilimini engelleyen içeriklerden uzak durması gerekir. B12 eksikliğinde ne yememeli sorusunun yanıtı B12 emilimini engelleyen ilaçlardan uzak durmaktır. Peki hangi besinlerde B12 bulunur? Balık, böbrek sakatatı, çeşitli deniz ürünleri, karaciğer sakatatı, kırmızı et, peynir, süt, tavuk, yoğurt, yumurta. B12 eksikliği vücudumuz için önemli bir sorun. O yüzden doktorunuza danışarak bunu kontrol etmeyi ve doktorunuzun danışmanlığında ürünleri kullanmayı ihmal etmeyin.